Diğer meselemize geçeceğiz. Ee, Ceylan. Biliyorsunuz dün ailesi Ceylan Yurda on üç Ağustos'tan beri Elazığ'da kayıptı. Ailesi buraya geldi, bizden yardım istedi. Annesi, babası ve e, Ahmet'le ve Mehmet'le konuştuk. Nişanlısı Ahmet'le ve onun kardeşi Mehmet'le konuştuk e, telefonda. Ceylan Yurda, e, Samet Yurda ve Fatma Yurda'nın kızı. Şimdi Ceylan e, on sekiz yaşında, yani reşit. Dolayısıyla Ceylan'ın aslında e, ne yapmak istiyorsa yapmaya hakkı var özgür iradesiyle. E, buradaki mesele Ceylan bulundu. Ceylan bu programı dün izledi. Çağrılarımızı duydu. Kendi isteğiyle gitti. Önce emniyet güçlerine ben buradayım, sağlıklıyım, iyiyim dedi. Ama beni aramasınlar dedi. Burası kritik. Şimdi biz Ceylan'ı, evet, gönlümüz çok rahatladı. Sağ salim bulunduğunu bilmek bizi çok içimizi ferahlatan bir şey, rahatlatan bir şey ama Ceylan'ı ailesine geri döndürdük diyemiyoruz. Çünkü Ceylan bunu istemiyor. Muhakkak Ceylan e, kendine göre sebeplerin vardır. Ben onların bir kısmını burada anladım kendi adıma. Sen annene babana demişsin ki kardeşim bu çocuk beni aldatıyor. Ben de bunu görüyorum. Onlar da sana aman nişanı bozma, yapma, etme, eyleme, vazgeç demişler. Sen de herhalde o baskıdan yıldın. Sana istemediğin bir şeyi yaptırmaya çalıştılar. Herhalde onun için yoksun. Ama senden e, şunu rica ediyorum. Ne olursun hani iyiyim, sağlıklıyımı gel bize söyle. Anneni babanı ara söyle. Bir sesini duysunlar en azından. Ee, evet, Ceylan sağ salim, iyi. Sağlığı yerinde.
Ece abla.
Şükürler olsun.
Ben öncelikle size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Allah yardımcınız olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben buraya çıkmasaydım benim kızım kesinlikle ortaya çıkmayacaktı. Benim tek amacım, benim buraya çıkmam benim kızımın bulunmasıydı. Ve ben başka hiçbir amacım yoktur. Ee, benim sizden e, bir tek rica daha olacak. Benim kızımın bana geri dönmesini istiyorum.
İşte onu ben sizden rica edeceğim bu yayında. Çünkü ben e, mutlu muyum? Evet, sağ salim olduğu için çok mutluyum. Çok. Ama tatmin oldum mu? Olmadım. Neden? Çünkü bu kızın bir sebebi var. Nedir o sebep? Niye dönmek istemiyor bu kız size?
Şimdi bu kızın dönmemesi sebebi şu.
Dönmemesi.
E, benim kızım nişanlandığı zaman Hani çocuk, erkek çocuk olsun, kızım olsun birbirini gördüler, beğendiler. Okeylediler. Ben bunların nişanına e, onay verdim. Nişanı da güzel geçti. Sonra da işte bu hani bir mesaj olayı vardı. Ondan sonra bana ben kabul etmiyorum dedi. Ben de kızım nişanlanmışsın, yabancı değil, her insanın bir hatası olabilir, hatasız kul yok dedim. E, o olayı kapatmaya çalıştım.
Bu bir hata mıydı sizce yaptığınız şey?
Bence benim yaptığım büyük bir hataydı, evet.
Siz bunun artık farkındasınız.
Tabii, tabii ki.
Evet.
Siz
Ben de.
anlatın bize, yani hem duygularınızı ben bilmek istiyorum.
Ya
Ceylan da duyuyor, Ceylan da dinliyor bence şu an.
Bir de ben e, dün akşam yayından sonra e, beni çok aradılar. Çok telefon geldi bana. Ben burada herhalde ki e, hani karşı tarafa küfürler falan etmişim. Öyle hani ondan dolayı telefonlar geldi. Ben kesinlikle burada küfür falan etmedim karşı tarafa.
Şimdi siz kendinizi o anlamda, biz zaten onlara zaten müsaade etmeyiz.
karşı tarafa biz
Onun için aklamanıza da gerek yok. Ama şunu söyleyeyim. Siz özür diliyor musunuz Ceylan'dan?
özür diliyoruz hem de binlerce defa kızımdan ben özür diliyorum.
Bir seslenmek ister misiniz annesi olarak buraya?
An Anneciğim senden özür diliyorum annem.
Ceylan'ın gözünün içine bakın.
Ne olur evine gel kızım. Ne istersen ne dilersen kararına saygı duyacağım. Yeter ki evine gel anneciğim. Gel yine eski yaşantımıza devam edelim. Bak ben, baban, kardeşin seni bekliyoruz anneciğim. Hadi kızım ne olur. Her şey bitti zaten. Biz onlara her şeyi geri verdik. Nişanı bozduk kızım gel. Gel anneciğim evine dön.
Şimdi e, ben şunu düşünüyorum.
Hadi annem.
E, şöyle de geleyim buradan ben de söyleyeyim.
Canım kızım.
E, Ceylan sen
Seni çok seviyorum. Bak kaç gündür ne haldeyim ben annem, baban ne halde annem. Ne olur kızım evine gel artık yeter. <laughs>
e, Ceylan sen bizi duyuyorsun. E, duyuyorsun ki dün gittin bu yayından sonra e, ben iyiyim, sağlıklıyım dedin. E, ama şunu söyleyeyim. E, annen baban bence çok büyük bir vicdan azabı çekiyorlar şu anda ve e, çok da e, yaptıkları şeyden pişmanlar.
Evet.
Seni mecbur etmekten, e, seni e, sana ısrar etmekten, istemediğin bir şeyi seni mecbur bırakmaktan çok büyük pişmanlık duyuyorlar. Bu gözyaşları onun da gözyaşları. Ben o pişmanlığın da gözyaşları, onu da görebiliyorum.